Merhaba arkadaşlar. Zeynep'e yeni oyuncak aldık. Zeynep kendine yeni makyaj malzeme seti aldı. Değil mi Zeynep? Anneciğim göstersene bana. Göster arkadaşlarına. Dur, nereye gidiyorsun Zeynep? Getir açalım onu. Getir annem, ver bana.
La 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 la. Ya anne, bana niye oyuncak yok?
Eyvah. Eyvah, Elif geldi. Getir Elif, Zeynep getir anneciğim. Tamam dur, beraber oynayın. Açayım da beraber birlikte oynayın. Zeynep getir açalım annem, birlikte oynayın, tamam mı?
Aa!
Ama beraber oynayın ablayla, ben bir tane aldım.
Anne aç.
Alın kızlar. <laughs> Elif Nur. Eyvah ya, ne yapıyorsunuz siz ya? Elif Nur.
Ya!
Elif Nur güzel. Anneciğim bir saniye, Zeynep veriyor zaten sana. Zeynep veriyor zaten. Ya niye paylaşamıyorsunuz siz? Neden kardeş kardeş oynamıyorsunuz anneciğim?
Ben de istiyorum.
Tamam Zeynep baksın ve verecek sana. Zeynep abla da baksın anneciğim. Eyvah ablası ver. Ver. Anneciğim ver. Eyvah gene kızlar paylaşamadı oyuncağı. Zeynep ablaya da verelim mi anneciğim biraz? Aa bakayım ne varmış. Aa çantası da çok güzelmiş. Açalım çantasını açalım. Ay rengi de çok tatlıymış. Eyvah. Elif arkada çıldırdı. Aa fotoğraf makinesi var. Anneciğim güzel güzel. Anneciğim ama bak ablan da merak ediyor Zeynep. Elif Nur. Elif Nur üzülme annem, alacağım tamam mı? Alacağım, sana da alacağım Elif Nur.
İstiyorum.
Tamam getiriyor Zeynep, getir anneciğim. Ay Zeynep geldi. Çantasına koymuş malzemeleri içine. Zeynep.
İstiyorum.
Zeynep malzemeleri içine mi koydun anneciğim? Bana bakar mısın? Şey bir ablaya verelim mi? Bir de abla baksın olur mu? Aa Zeynep vermiyor çantasını ya. Zeynep niye vermiyorsun? Ama abla üzülüyor anneciğim. Ay çok güzelmiş çantanda ya. Zeynep bakalım mı içine? Açayım mı? Ha, bir de ablaya ver, abla baksın o zaman. Aa Zeynep oynayacak ablasıyla.
Anne ayı.
Evet.
Anne anne.
Evet.
Ayı.
Evet oynayın hadi ablayla. Hadi Zeynep getirsene anneciğim ablana.
Ya.
Zeynep. Ablaya da ver Zeynep. Ablası bak verdi. Zeynep. Aa kandırıyor ablasını bu sefer ya. Tamam ablası verdi bak verdi. Tamam güzel güzel oynayın.
Anne.
Açayım. Tamam arkadaşlara görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Çocuklar bugün Elif Nur çok hasta oldu. Boğazı ağrıyor. Biz onu doktor teyzesine getirdik. Şimdi muayene olacak ama olmak istemiyor. Kaçıyor şu an. Babası tut onu getir. Hadi Zeynep tut. Zeynep tutar gelir misin anneciğim? Gel. Elif Nur gelsene. Doktor teyze bizi bekliyor. Kızım gelsene. Hadi anneciğim evet. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Elif Nur hasta oldu doktor teyzesi.
Oo, geçmiş olsun.
Biz muayene olmaya geldik.
Hoş geldin Elif Nur. Hoş geldin tatlım.
Hadi doktor teyzen seni muayene edecek şimdi.
Hoş geldin, hasta mı oldun sen?
Evet.
Hadi gel seni bir muayene edelim. Ne? Kendini söylemek ister misin? Boğazın ağrıyor mu? Ateşin var mı? Öksürüyor musun?
Elif Nur konuşsana anneciğim.
<laughs> Aferin Elif Nur'a.
<laughs> Utandı galiba.
Tamam.
Yok.
Şimdi seninle birlikte kulağına bakacağız, tamam mı? Bununla bakalım. Sen bu aleti tanıyorsun değil mi? Ucunda böyle bir şey var. Eline böyle bakabilirsin. Değil mi? Bununla kulağına bakacağız. Bir de diğer tarafa. Evet.
Elif Nur korkmuştu, içeriye zor aldık.
O hiç korkmuyor.
Kaçtı bizden.
Çok cesur.
Evet kaçtı ama.
Çok cesursun. Ben şimdi ona cesaret madalyası da vereceğim zaten. Aa de bakalım. Aferin. Elif Nur harika muayene oldu. Bence bir cesaret madalyasını hak etti.
Evet. Aa Elif Nur sürpriz. Bakalım ne gelecek.
Evet, ona bir cesaret madalyası.
Aa çok güzelmiş. Elif Nur aferin sana anneciğim.
Evet.
Zeynep'e yok mu?
Ona cesaret veren Zeynep'e de.
Evet bir tane de Zeynep'e.
Çünkü Zeynep'e de. Evet, çok güzel muayene oldular.
Tamam.
Aferin, bence iyileşecekler. İlaçlarını da içecekler değil mi?
Evet.
Şurubunuzu içecek misiniz?
İçeceğiz değil mi anneciğim? Hadi doktor ablaya teşekkür ediyoruz.
Evet. Aferin, buyurun balonlarımızı da.
Teşekkür ediyoruz doktor ablası.
Rica ederim.
Balonumuzu da aldık. Hadi gidelim anneciğim. İyi olacak mısın? Tamam mı Elif Nur? Gel.
Tamam.